Evet sevgili dostlar, cümleten selamun aleyküm. Bugün hem tarihi hem doğal güzelliğiyle çok güzel bir yerdeyim. Ee, şu karşımda görülen bina Osmanlı Günlük Yaşam Müzesi. Fakat bugün pazar günü olduğu için kapalı. Evet, o yüzden bu müzeyi ziyaret edemiyoruz. Ama esas, esas buraya geliş amacımız şu muhteşem bahçenin içindeki, şöyle bahçeyi göstermeden etmeyeyim. Evet, bu muhteşem bahçenin içindeki bu tarihi cami. Evet, bu tarihi camiyi ziyarete geldik. Bu tarihi camiyi ziyarete geldik. Hemen bahçeye girişte bizi kiraz ağaçları karşıladı. Tabii biz de biraz nasiplendik. Olmuş olanlardan nasiplendik. Evet. Şimdi bu güzel bahçenin içinde ben bu tarihi camiden bahsetmeye başlasam iyi olur. Hemen şurada karşımızda şadırvan var. Oraya da geçeceğiz. Ama ben bu güzel görüntülerle buradan konuşmayı tercih ediyorum. Evet, şu anda bulunduğumuz yer Kocaeli Kartepe ilçesinde e, şirin bir belde olan Derbent'te Hikmetiye Camisi'nin avlusundayız. Burası eski Hikmetiye köyü, haliyle caminin adı da Hikmetiye Camisi. Bu cami Osmanlı padişahlarından Cennet Mekan Sultan Abdülhamid Han zamanında yapılmış bir cami. Şöyle güneş olduğu için gölgede duruyorum ama şuradan doğru göstererek anlatayım. Evet, Sultan Abdülhamid Han zamanında yapılmış bir cami. Caminin ee, Biraz trajik hikayesi de var. Bu caminin yeri sarayda çalışan Habibe Hanım tarafından cami yapılmak üzere bağışlanmış. Habibe Hanım e, bu caminin yerini Ertuğrul faciasında, Japonya'da Ertuğrul faciasında hayatını kaybeden oğlu için cami yapılmak üzere bağışlamış. Fakat caminin yapılmasını ömrü yetmemiş. Ee, Abdülhamid Han tarafından bir Ermeni mimar görevlendirilmiş. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında bu caminin inşaatı tamamlanmış. Bahçe beni gerçekten çok etkiledi. O yüzden bahçeden ayrılamıyorum. Evet, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında caminin inşaatı tamamlanmış. Habibe Hanım bin sekiz yüz doksan sekiz yılında vefat etmiş. İşte vefat edince Abdülhamid Han, Sultan Abdülhamid Han Ermeni mimarı bulup görevlendirmiş. Bu camiyi yapma emrini vermiş. Ermeni ustalar camiyi tamamlamış. Caminin avlusu, bahçesi gerçekten muhteşem. Emek harcanmış. Çevresine güller dikilmiş. Bahçede kiraz ağaçları, az önce söyledim, bütün meyve ağaçlarından var. Kiraz ağaçları yoğunlukta. Çok güzel. Şöyle güneşe karşı biz camiye doğru ilerleyelim. Caminin bahçesinde de maşallah her türlü meyveden var. Erikler, kirazlar, dutlar, vişneler.
Evet, Habibe Hanım burayı bağışladığında işte yedi dönüm yer olarak bağışlamış. yedi dönüm alan içinde bu cami. Orada şadırvan var. Ee, şöyle caminin içine gireyim. Şöyle göstereyim. Selamünaleyküm. Üst kata çıkıyoruz. Evet, bu cami bin dokuz yüz seksen iki yılında Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu tarafından tescillenmiş. Bu cami bin dokuz yüz altmış dokuz Sakarya depremi ve bin dokuz yüz doksan dokuz Kocaeli depreminde hasar görmüş. Ee, doksan dokuz depreminde minaresi yıkılmış. bin dokuz yüz on dört, e, iki bin on dört yılında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Valiliği ve Kartepe Belediyesi tarafından restore edilerek günümüzdeki halini almış. Cami çok büyük değil, gördüğünüz gibi küçük fakat çok güzel, şirin bir cami. Minberi ahşap, mihrap ahşap.
Kubbesi yok. Tavanlar ahşap. Hemen pencere tarafına yönelip buradan bahçeyi göstermek istiyorum. Evet, burası Kartepe'nin dibinde. Maşukiye'nin yanında Derbent beldesi. Yeşillikler içinde muhteşem bir yer. Maşukiye zaten herkes tarafından biliniyor. Şadırvan bu tarafta. Şöyle Kartepe'yi göstereyim. İşte oralar Kartepe. Evet değerli arkadaşlar. Kocaeli Kartepe'den, Hikmetiye Camisi'nden hepinize hoşça kalın.